Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, dünkü gibi tekrardan bir duyuru videosu yapacağız.
Evet.
Gerisini isterseniz Recep mi anlatsın, ben mi anlatayım?
Sen anlat.
Ben anlatayım.
Ben araya girerim.
Tamam. Arkadaşlar, dün bahsetmiştik yeni bir uygulama aldık diye. Videolar daha güzel olacaktı ki bugün fark ettik o uygulama Recep'in hiç hoşuna gitmedi. Editlemesi çok zor. Belirli yerlerini kesemiyoruz, birbirine ekleyemiyoruz. Video bir sağ yapıyor, bir sol yapıyor. Hani gerçekten çok tuhaf bir programmış.
Zaten o Ramazan'ın 15. gününde göreceksiniz arkadaşlar. Bir normal televizyon şekli gösterecek. Ondan sonra 1-2 dakikası böyle uzunlama şekline geçiyor.
Ya.
Hani karman karışık yaptı o program.
Evet, o video hiç güzel olmadı.
Kusura bakmayın şimdiden. Bu videoyla idare edin. Öbür videolar, gelecek videoları normal yine eski sisteme geçeceğim.
Aynen, eski programını kullanacak.
Aynen.
Bu programı silecekmiş. Yani bu uygulamayı silecekmiş. Evet, görüntüsü güzel. 4K görüntüsü var.
Evet.
Ama geri kalan her şey gerçekten çok zor. Dün mesela ses kesimini yapamadık. Ondan sonra hani görüntü kesimini denedi. Onu da yapamadı.
Aynen.
O yüzden bugün hatta videoyu çekerken özellikle çok dikkat edelim. Kesemiyorum dedi çünkü kötü yerlerini.
Evet.
O yüzden tekrar eski uygulamaya geri dönmeye karar verdik.
Eski sisteme.
Aynen, yani bu demek ki yani aynı eski videolardaki gibi saat yine 10.30 gibi videolar yüklenecek.
İstediğiniz gibi. Bayağı yoruma geldi. 10.30 falan iyi bence.
Ya 10.30 iyi. 12 artık 12'yi geçince geç oluyor.
Evet. Yani eski programda 10.30 oluyor.
Ya.
Bu yeni aldığım program 1-2'lere kadar sürüyordu.
Ya bir de öbürüne alıştığın için çabuk editliyorsun.
Evet, aynen.
Bunda bayağı bir uğraşıyoruz yani.
Bir de bayağı yorum geldi hani eski sistem de iyiydi. Hani eski uygulama da iyiydi.
Bence de iyiydi. Ben sana baştan dedim.
Görüntü olarak falan.
Görüntü çok kötü değildi. Gayet normaldi öbür programda.
Güzeldi ama hani sizler için daha iyi sunmak istedim. Hani 4K olarak sunmak istedim. Ama nasip değilmiş arkadaşlar.
Olmadı. Aynen. Görüntü güzel ama program çok karışık olduğu için eski sisteme geri dönüyoruz.
Yine eski sistem. Evet.
Bunu buradan duyurmak istedik.
Evet, bu şimdi konuştuğumuz videoyu yüklüyorum arkadaşlar. Hemen arkasında iftar videosu geliyor Ramazan'ın 15. günü.
Aynen.
Ve göreceksiniz sistem nasıl diye.
Ya.
Hani hiç hoşuma gitmedi. O yüzden o sistemi geriye sattım, o programı.
Biz yine de bir söyleyelim dedik. Şaşırmayın, dediğimiz gibi tuhaf bir video gelecek. Siz yine de izleyin.
Ve like atın. <laughs> Bizi kırmayın.
Aynen. Ama yarından itibaren her şey eski haline geri dönecek yani.
Normal. Normale dönecek aynen.
Şöyle bir şey denemiş olduk. Olmadı.
Evet.
Dediğimiz gibi yarından itibaren her şey eski haline geri dönecek.
Ama yarın mikrofonumuz geliyor arkadaşlar. Cumartesi günü Mikrofonla canlı yayında.
Canlı yayındayız.
Evet. Bakalım nasıl olacak.
İlla ki fark atacak.
İnşallah o sistem iyidir. <laughs> Ve mikrofon aynen, program değil o, mikrofonu.
İyidir. Mikrofonda ne olabilir ki? Aynen öyle.
Evet, bir daha hatırlatayım arkadaşlar.
Tamam.
Cumartesi günü saat 20, Almanya saati 21'de yine canlı yayınımız var.
Dur.
Ailecek sizleri hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Hı hı. İnşallah. Bence uzatmayalım. Kısa keselim ki bunu hemen yükle ki videodan önce bu yüklensin.
Aynen. Aynen. İftar videosu saat 11'de sizlere yayınlanacak arkadaşlar.
O yüzden bunu bir an önce yayınlayalım. Evet, bu duyuruyu burada bitiriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.